بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم Estağfirullahal azimel le ilaha illallahual hayyul kayyum ve etubu ileyhi Rabb işrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul uqdeten min lisani yefkau kavli Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Allah'ım, bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün hatalarımızdan, günahlarımızdan dolayı pişmanız. Gaffar ismin hürmetine bizi mağfiret eyle. Allah'ım, günahlarımızdan dolayı sana hakkıyla tevbe yapmayı ve nasuh tövbesiyle sana yönelmeyi bize nasip eyle ve tövbelerimizi tevvap ismin hürmetine kabul eyle. Ya Erhamer Rahimin, ey merhametlerin en merhametlisi olan Allah'ım, bugünümüzü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Allah'ım, bugün içinde başımıza gelebilecek her türlü sıkıntılardan musibetlerden, kazalardan sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle Allah'ım. Bugün içinde bize hayırlar ver, bereketler ihsan eyle. Senin rızan doğrultusunda güzel bir kulluk yapmayı bize nasip eyle. Ey Allah'ım, bize önder olarak gönderdiğin, alemlere rahmet olarak gönderdiğin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı gibi yaşamayı, onun yolunda gitmeyi ve onun sünnetini ihya etmeyi bize nasip eyle. Allah'ım, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senden neler istediyse biz de onları istiyoruz. Bize ihsan eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem neyden sana sığındıysa biz de onlardan sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle. Ya Rabbel Alemin, ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, bu duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü hayırlı isteklerini ihsan eyle. Fazlu kereminle ihsan eyle. Ey celal ve ikram sahibi olan Allah'ım! Kur'an-ı Kerim'de duanız olmasaydı Rabbiniz sizi ne yapsın buyuruyorsun. Allah'ım, bizler de dua ile sana niyaz ediyoruz. Sen bizi bizden en iyi bilensin. Ve bütün sıkıntılarımızı en iyi şekilde bilen sensin. Ya Rabbel Alemin, bu dünyada bize iyilikler ihsanı ile, güzellikler ihsanı ile. Ya Rabbel Alemin, ümmet olarak bize basiret, feraset ihsan eyle. Tekrar kardeş olmayı, ensar muhacir gibi birbirimize sımsıkı sarılmayı ve mümin kardeşimizin derdiyle dertlenmeyi bize nasip eyle. Ey her şeye kadir olan, her şeye gücü yeten ve her şeyi hükmeden hakim olan Allah'ım! Bir emrinle bütün mevcudatı yaratan ancak ve ancak sensin bizler zayıf kullarınız ve bizler hata işliyoruz. Bilerek ve bilmeyerek sana karşı sıkıntılı hatalarımız, günahlarımız oluyor. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım! Rahman ve Rahim olan sensin. Esirgiyen ve bağışlayan ancak ve ancak sensin. Biz ancak ve ancak sana ibadet eder, ve sadece senden yardım dileriz. Ya Rabbel Alemin, ibadetlerimizi riyadan uzak, ihlaslı bir şekilde rızan doğrultusunda yapmayı bize kolaylaştır. Ey Allah'ım, sevdiğin her şeyin sevgisiyle kalbimizi doldur. Sevgisiyle kalbimizi doldur ki senin rızan doğrultusunda güzel bir ömür yaşayalım. Ey Allah'ım, Sevmediğin ve razı olmadığın bütün hataların, günahların, nefretini kalbimize yerleştir. Bunların nefretini kalbimize yerleştir ki sana karşı hata yapmayalım. Hey Ademlerin, da Ademlerin sahibi olan Allah'ım, bir olan Allah'ım. Bizler ancak ve ancak sana ibadet eder ve senden yardım dileriz. Ya Rabbel Alemin, ey alemlerin tek sahibi olan Allah'ım, dualarımızı kabul olan dualardan eyle. Peygamberlerin, Allah dostların, şehitlerin duası arasına katarak kabul olan dualardan kıl. Ey Allah'ım, bize ahirette de iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sancağı altında bir olmayı ve onun havzı keşfinden kana kana içmeyi bize nasip eyle. Ey Allah'ım, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolunda gitmeyi, ona layık bir ümmet olmayı bize nasip eyle. Rabbimiz bizim için bu dünyada bir iyilik yaz, ahirette de çünkü biz sana doğru yolda yöneldik. Bizi dost doğru yoldan ayırma Allah'ım. Gizli olarak işlediğimiz ve aşikar olarak işlediğimiz bütün günahlardan dolayı pişmanız bizleri bağışla. Ya Rabbel Alemin, bu duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü sıkıntılarını gider. Duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin hastalarına şifalar ihsan eyle. Geçim sıkıntısı çeken bütün mümin kardeşlerimize Fettah isminle hayırlı rızık kapıları aç. Allah'ım dualarımızı kabul olan dualardan eyle ve borçlarımıza edalar, hastalarımıza şifalar ihsan eyle ve bizleri bağışla. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يفوم الحساب، آمين وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.